Fernando Muslera, Arjantin Clausura'da normal sezonu 8. sırada bitiren Estudiantes'i adeta tek başına lig finaline taşıdı. 39 yaşındaki tecrübeli eldiven, takımının deplasmanda oynadığı 3 play-off maçında da kalesini gole kapadı. Son 16, Rosario Central 1-0 çeyrek final, Central Cordoba 1-0 yarı final, Gimnasia Esgrima 1-0 akıllara geldi. Arjantin Ligi'nin sosyal medya hesabı, savunmaya çarpan topta Uruguaylı efsanenin yaptığı kurtarışı paylaştı. Akıllara ise Galatasaray-Samsunspor maçı geldi. Emre'nin vuruşu benzer şekilde Galatasaray kalesine gitmiş ve top ağlarla buluşmuştu. Pozisyonlar birebir aynı olmasa bile benzerlik vardı. 14 sene oynadı 1.90 boyundaki efsane, sezon sonunda ailesine daha yakın olabilmek için bedelsiz şekilde Estudiantes'in yolunu tutmuştu. Uruguaylı futbolcu, Arjantin ekibiyle 31 Aralık 2026 tarihine kadar mukabele imzaladı. 14 yıl Galatasaray forması giyen Nando, adeta kupa koleksiyonu yapmıştı. Tremendo atajadón de Muslera.